Herkese merhaba arkadaşlar. Bu videomuzda sizlerle beraber Huawei cep telefonunuza uygulama nasıl yüklersiniz bundan bahsedeceğim. Telefonumuz Huawei. Ben artık Huawei'yi kullanmaya başladım. Bir süre bunu kullanacağım. Hem de size uygulamalar nasıl yüklenir bunu detaylı olarak anlatacağım. Şimdi Huawei cep telefonunda App Gallery diye bir şey geliyor. Bakın şurada. App Gallery'ye girip istediğimiz uygulamayı indiremiyoruz. Her uygulama burada yok. Mesela buraya WhatsApp yazdığımız zaman WhatsApp uygulaması çıkmayacak. En çok kullandığımız şeylerden bir tanesi biliyorsunuz WhatsApp. Bunun yanında ne var? Banka uygulamaları var genellikle. Mesela Enpara yazayım, aratayım. Enpara'yı yüklemişim ben buradan. Bazı uygulamaları buradan yükleyebiliyoruz. En temel uygulamalardan başlayalım. Bakın Petal Search diye bir şey geliyor. Buraya girip buradan istediğiniz uygulamanın ismini yazın. Tüm uygulamalar buradan çıkıyor. Birinci yöntem bu. Yani App Gallery'de bulamadığınız uygulamaları telefonun içinde Petal Search diye bir uygulama geliyor. Buradan aratabilirsiniz. Örnek veriyorum WhatsApp. Ben WhatsApp'ı buradan girdim, indirdim. Bakın böyle çat diye listeleniyor. Hatta indirmemişim sizlerle beraber indirmek için. WhatsApp'ın üstüne tıklıyoruz. Ya da yan tarafında bakın yükle diye bir buton var. Resmi sitesinden otomatik indiriyor. Resmi sitesine gönderdi, indir diyoruz. Yani bu ne? Güvenilir. Zaten kendi WhatsApp'ın resmi sitesinden. WhatsApp'ı indirelim. Bunun dışında Instagram, Facebook, MYT Müzik, YouTube, Finans Cep'te, İstanbul Kart, Türkiye Finans, TFX, KeepNote, İstanbul Kart uygulaması, Letgo, Telegram, Messenger bu uygulamalar var. Bunların hepsini indireceğiz. İzin ver diyoruz. Yükle diyoruz. Zaten kaynak, bakın yükleme kaynağı Petal Search diye bir yermiş. Onu görüyorsunuz. Bu yüklensin. Hatta yükledi. Aç diyelim. Bakın WhatsApp'ı yükleyebildik kolayca. Instagram'ı nasıl yükleyeceğiz? App Gallery'de Instagram olması lazım. Hiç diğerlerine bulaşmaya gerek bile yok. Bakın Instagram'ı burada görebiliyorsunuz ki APK Pro yönlendiriyormuş. Hatta hepsini Petal Search'ten yapabilirsiniz. Eğer Petal Search yoksa bakın ben çoğu uygulamayı yükledim, görüyorsunuz telefonumda. Burada ne var? Tarayıcı var. Tarayıcısını bulalım. Kendi tarayıcısını T harfindedir. Bakın şurada gördünüz mü? Bu tarayıcıya tıklıyoruz. Açıyoruz tarayıcımızı. Buraya istediğimiz uygulamanın ismini yazıyoruz. Direkt buradan da indirebilirsiniz. APK Pure diye bir site var. Burada her uygulama var zaten. Hepsini buradan bulabiliyorsunuz. Ben genelini buradan indirdim. Instagram yazalım buraya. Bunu da buradan indirelim. Instagram'ı indirmediysek tabi. Bakın App Gallery'de var mı? Instagram APK Pure diye altında bakın yazıyor. Sosyal alanda ilk 20 içindeymiş. APK Pure'da bunu indirebilirsiniz. Hatta sizlerle beraber APK Pure'da neler var hepsini görelim. Resmi sitesinde WhatsApp varmış. Instagram'a da yükle diyoruz. Bunu da indirmemişim size yüklemek için. Snapchat var. Diğer kalan hepsi var. İndir diyoruz buna da. Onun dışında bir geri yapalım. Arka planda iniyor olsun. Facebook'u buradan indirebilirsiniz. Facebook'u ben kullanmıyorum. Telegram App Gallery'de varmış bakın. Doğrudan bu App Gallery zaten şeyin uygulaması. App Gallery'de olanları direkt App Gallery zaten yönlendiriyor. Huawei'nin kendi mağazası. Buradan da indirebilirsiniz. Güvenilir yani. 245 milyon indirme varmış. Başka ne lazım olur? Telefonunuzda en lazım olan uygulamalar. Zoom lazım olur. Zoom'u buradan bulamayabiliyorsunuz. Yine tarayıcıdan girelim hadi oraya da. Şuraya girelim. Arama kısmına Zoom yazalım. Aratalım.
En çok lazım olanlar bunlar çünkü. Ben en çok lazım olan uygulamaları sizde bu videoda indireceğim. Bakın şurada bir iş alanında webde varmış bu zaten. Kendi sitesine girmeye gerek yok. Yani kendi web mağazasında varmış bunun APK dosyası. Yine APK dosyaları kendi sitesinde varsa doğrudan oradan da indirmeyi tercih edebilirsiniz. Önerim budur. Bakalım burada var mı? Burada da biraz uzun sürecek gibi. En iyisi Petal Search'e girelim. Buraya yine yazalım. Zoom yazalım. Bazı telefonlarda şey var. More Apps diye bir uygulama var. Onu indirip kullanabiliyorsunuz. Bunda yoktu. Ben de Huawei P Smart 2021 var. Zoom'u da indiriyorum. Bakın Zoom da bulunsun telefonda. Aslında çok uygulama indirme taraftarı değilim. Neden? Şarjı hızlı tüketiyor. Mesela Google Harita var. Tarayıcıya ilk girdiğiniz zaman bazı Huawei'nin modellerinde şu ev sayfasına geldiniz ya. Bunda Petal Search diye bir şey var. Bakın şu gördüğünüz gibi. Burada sizde şey çıkar. App Search diye bir şey çıkar. Bakın burada Petal Search var bende. Ben Petal Search'e tıklıyorum. App Search varsa App Search uygulamasını da kullanabilirsiniz. App Search üzerinden istediğiniz uygulamayı indirebilirsiniz. Petal Search'te olduğu gibi. Yani Petal Search'e gir mesela, buraya ne yaz? İndireceğim bir uygulama MYT Müzik olsun hadi bu da. Ben MYT Müzik'le müzik indirmeyi seviyorum çünkü. Bu arada benim en çok kullandığım uygulamaları da görmüş oluyorsunuz. Aptone'de varmış. Mesela buradan indirmek istemediniz diyelim. Bunu kapatın. Petal Search App Gallery'de var mı diye bakın mesela. Burada olan diğer uygulamalar mesela Ziraat Bankası'nın uygulamasını gelin buradan indirin. Yani doğrudan Huawei'nin kendi mağazasından. Yani 3 yöntem var. Bir tanesi Huawei'nin kendi mağazası. Bakın zaten burada varmış. 10 milyonda yüklenmesi varmış. Bunu yüklüyorum bu mağazasından. Ziraat Bankası'nın mobil uygulamasını. Birinci yöntem App Gallery. İkinci yöntem tarayıcı. Tarayıcıdan tekrardan bir uygulama indirmeye göstereyim. Mesela ne olsun? İstanbul Kart uygulaması olsun. Muhtemelen yoktur burada. İstanbul Kart diyelim. Uygulamaların hepsi yüklenebiliyor arkadaşlar. Korkmayın yani. Ama Google servislerinin olmaması konumu erişmek istiyor. İzin verelim. Beni epey bir üzdü. Yani benim en çok kullandığım şeyler Google servisleri zaten. İstanbul Kart uygulaması burada çıkmadı. Şöyle App Gallery'ye yazalım. Bakalım burada var mıymış? İstanbul Kart diyelim. Yazıyoruz buraya. Bakın burada varmış. İndirmişiz zaten biz bunu. Mobil İETT uygulaması. Buna da yükleye tıklıyoruz. Bakın o da iniyor arkadaşlar. Problemsiz bir şekilde. Bu da varmış mağazada.
Onun dışında Hayat Eve Sığar uygulaması. Bunların hepsine ulaşabiliyorsunuz. Bankacılık uygulamalarını APK Pure gibi sitelerden indirmeyin. Kendi App Gallery'den indirin. Çünkü güvenilir uygulama olsun. Sahibinden var. Bakın bendeki uygulama Enpara'yı indirmişim. Finans Cep'te uygulamasını indirmişim. Hepsi yükleniyor. Sevdiğim uygulamalar. Enpara, Finans Cep'te. Onun dışında kişileri zaten kendi içinde geliyor. Mobil İETT, sahibinden, Swarm, tarayıcı var, Foursquare. YouTube'u da yükleyebiliyorsunuz. YouTube ben Vanced'ı yükledim, yani şunu. Tarayıcıya girdiğiniz zaman bakın şöyle olan uygulamaları göstereyim. Bakın buradan reklamsız aslında bu. Normal YouTube'da kullanabilirsiniz. Bunu yükledim. Önce bunu indiriyorsunuz. Vanced Manager'ı. Yani şu Vanced Manager indirdikten sonra diğer hepsini tek tek indirebiliyorsunuz buradan. Bunlar da yükleniyor yani YouTube'da da problem yok. YouTube'un kendi uygulaması da yükleniyor bu arada. Ondan sonra tarayıcıda başka ne var? YouTube bunu anlattık. İstanbul Kart uygulamasını gösterdik. Petal Search'te Google Chrome'u indirebiliriz mesela. Google Chrome'da en çok yüklediğimiz şeylerden bir tanesi. APK Mirror'da varmış mesela bu. Bunu APK Pure'dan da indirebilirsiniz. Hatta Petal Search'e girelim. Google Chrome yazalım bakalım ne çıkacak. Google Chrome. APK Mirror'da varmış bu. Buradan yükleyelim. Sıkıntı olmaz. Tabi buradan biraz da bakın indir diye otomatik geldi. Farklı bir ekran çıkıyor burada karşımıza biraz daha. Ondan sonra başka ne varmış? Tarayıcıda ben arattırdım sizin için çok, çok kullanılan e-nabız mesela en sevdiğim uygulamalardan bir tanesi. Bu da telefonda da bulunması gereken. Bakın bu direkt App Gallery'de varmış. Bunu direkt App Gallery'den yükleyebilirsiniz. Ki indirmişiz herhalde. E-nabız. Sahibinden bakın tarayıcıya sahibinden yazıyorum. Direkt App Gallery çıkıyor. Burada varmış. Telegram yazıyorum. Direkt App Gallery çıkıyor. Yükleye basalım abi. Telegram da yüklensin. Aç diyelim. Bakın Telegram şuradan aç'a tıklıyorsunuz. Zaten indirmişiz biz bunu da. App Gallery'de Telegram'da varmış. Başka ne var? YouTube. YouTube'u bakın buraya yazdığınız zaman App Gallery'den direkt açılıyor. Bunu aç dediniz. Tarayıcı gibi bir şekilde açılıyor bu ama bunu da kısa yolunu oluşturabiliyorsunuz şeye. Bakın tarayıcı benzeri bir sayfada açılıyor. Kısa yolu oluşabiliyor. Başka ne var? Foursquare var mesela. Bunu da yükleyebiliyoruz abi. Bu da APK Pure sitesindeymiş. APK Pure'dan indiriyorum. Bu gidebileceğiniz güzel yerleri gösteriyor. Bu telefonda bulunsun. Ukrayna'ya gideceğim çünkü yakın zamanda. Bunu da indiriyorum telefona. Swarm'ı indirdim zaten. Bu da APK Pure sitesindeymiş. Tarayıcı uygulama izin versin mi diyor. İzin ver diyelim buna. Foursquare'e. Yükle diyelim. Risk tespit edilmedi diyor. Telefon zaten riskleri tarıyor. Tabi yine APK Pure gibi siteler Google Play veya kendi App Gallery mağazası kadar güvenilir olduğunu söyleyemem. Yani onunla ilgili bilgim yok. Yanlış yönlendirmek istemem. Instagram'ı zaten App Pure'daymış. Bunu da yükle diyelim.
Ki Instagram'dan indirmiştik herhalde. App Gallery'de vardı. Var mıydı bakalım. Instagram App Gallery'de olmayabilir gerçi. APK Pure'daymış. İndire tıkladık zaten. Bizi yönlendirdi. Şu an iniyor muydu? Bir tarayıcıya bakayım. Instagram'ı da yüklüyorduk en son. Ha, şu an iniyormuş Instagram'da. Arka planda. Şöyle bakalım neler inmiş. Foursquare, Instagram bunlar inmiş. Instagram'ımız da inmiş. Bunun üstüne tıklayalım abi. Instagram'ımız da açılsın. Hepsini görün abi. Sıfırdan kuruyorum telefonu şu an. 10 dakika içinde hepsi bitti. Başka ne vardı? Her şeyi yükledik. Google haritaları kullanabilirsiniz. WhatsApp'ı zaten yükledik. Kendi resmi sitesinden indirdik. Google haritaları da yükleyeyim. O da hoşuma giden bir uygulama. Yandex varken pek lazım olmuyor ama kendi harita uygulamasını pek beğenmedim. Girdim bir yavaş gibi geldi bana. Google haritaları açacaktık. Buraya girdik. Instagram'da açıla koysun. Google harita. Bu nerede varmış bakayım abi. Google harita. Aşağı doğru ineceğiz. Google haritalar indir diyelim. Zaten birazdan onu düzeltir. Yanlış yazdık ama. Bakın bu webde varmış. Şuydu indireceğimiz. Git diyelim. Tarayıcıyla gitsin. Bakalım sitesine yönlendirdi. Bu inmiyor herhalde. Gerçi iner ya, niye inmesin? Ha, buradan da kullanabiliyorsunuz. Uygulamayı kullan diyelim bakalım. Gerçi buradan inmeyecek. Bizi Play Store'a yönlendirecek uygulamayı kullan dediğimizde. O yüzden yapacağımız işlem farklı. Arkadaşlar anlatacaklarım bu kadar. Umarım faydalı olmuştur. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Google Play'de girip Petal Search'ten indirebilirsiniz.